Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugünkü programımızda sizlerle beraber özellikle teknolojik açıdan çok dikkatimizi çeken bir otomobil hakkında konuşmak istiyorum. Mercedes G serisi ama yüzde yüz elektrikli, E Q G ismiyle anılıyor. Bu otomobili bundan yaklaşık üç dört ay önce Fransa'nın Toulouse kenti yakınlarında çok çeşitli şartlarda, yani yol dışında, yolda, virajlı yollarda deneme imkanı bulduk ve toplamda dört yüz kilometreden fazla yol yaptık. Otomobili çok iyi tanıdık. Magna Steyr'da, yani otomobilin imal edildiği yerdeki mühendis arkadaşlarımızla konuşma imkanı bulduk. Bugün sizlerle genel bir değerlendirme yapacağım. Tabii oradaki değerlendirmelerimizi de sizlerle paylaşacağız. Ülkemize de geldi artık otomobil. Şu anda zaten biz de otomobille Mercedes E Q G ile Mercedes-Benz Türkiye Otomobil Grup Başkanı Sayın Şükrü Bektikan'la buluşmaya gidiyoruz. Kendisiyle beraber kapatacağız programımızı. Teknolojik açıdan çok dikkatimizi çeken bir otomobil. Batarya ki bir elektrikli otomobilin en önemli bileşeni bence lityum iyon batarya, e, şasinin içerisine entegre edilmiş. Mesela çok önemli e, mühendislik gelişmelerinden biri bence bu yüz on altı kilowatt saatlik on sekiz tane modülü olan, her bir modülde e, on iki tane hücresi olan, iki yüzden fazla, dolayısıyla e, iki yüz altmış yedi tane yanlış hatırlamıyorsam hücresi olan büyük bir bataryadan bahsediyoruz. Ve bu bataryayla e, E Q G beş yüz kilometreye yakın menzil kazanıyor. Bunu da belirtmemiz lazım. Bununla bitmiyor.
Otomobilin özellikle bizi etkileyen konularından bir tanesi de çok üst düzeyde performansı. Hem yol dışında hem yoldaki performansı. Hızlanma değeri mesela gerçekten inanılmaz ileri bir seviyede. Bunu nasıl sağlıyor? İşte teknolojik yerleşim açısından en önemli konulardan bir tanesi de bu. Otomobilin her bir tekerinde ayrı bir elektrik motoru ve ilgili transmisyonu var. Her bir tekeri ayrı güç ünitesine sahip diyebiliriz. Her bir tekerde yaklaşık yüz elli beygir güç üreten bir elektrik motoru ve onun transmisyonu var. üç yüz Newton metrede bir tork çıkışı var her bir elektrik motorunun ve bunlardan otomobilde dört tane var. Şimdi kombine olarak altı yüz beygire yakın otomobilde toplam bir beygir gücü oluşuyor. beş yüz seksen beygir, bin yüz altmış yedi Newton metrelikte toplam bir tork otomobile çok şey kazandırıyor. üç ton seksen beş kilogramlık bir otomobil, yüz on altı kilowatt saatlik bataryadan dolayı bu seviyede bir ağırlığı var ama buna rağmen dört nokta yedi saniye seviyesinde bir müthiş bir sıfırdan yüze hızlanması var. Tabii ki elektrik motorlarından dolayı dört çeker özelliğinin ve çok hassas her bir elektrik motorunun ayrı ayrı, e, yerden gelen tepkiye göre ayarlanması sonucunda gerçekten de bu seviyede bir sıfırdan yüz kilometre saate hızlanması var. Maksimum sürat olarak da yüz seksen kilometre saat limitlenmiş hız seviyesi olduğunu görüyoruz. iki yüz kilowattlıkta şarj edebilme kapasitesi var. Yani iki yüz kilowatt gücünde bir, e, doğru akım şarj noktasına bağlandığınızda, yüzde onla bağlandığınızda yüzde seksene kadar otuz iki dakikada şarj edebilme kapasitesine sahip. Biz otomobille şimdi Şükrü Bey'le olan randevumuza gidiyoruz. Ama söylediğim gibi Fransa'da bu otomobili kullandıktan sonra özellikle teknik değerleri konusunda ve tasarımı konusunda çok sıcak değerlendirmeler yapmıştık. İsterseniz siz onları seyredin, biz de yolumuza devam edelim.
Şimdi bu otomobil içten yanmalı motordan orta diferansiyel, arka diferansiyel, ön diferansiyel, yani bildiğimiz mekanik yerleşimin tamamen çok farklı bir yaklaşımı, yüzde yüz elektrikli bir otomobil haline geldi. Mühendislik açısından ilgimizi çok çeken bir proje. Çünkü otomobilin her bir tekerinde ayrı elektrik motorları var ve sürekli dört çeker bir otomobil. Normal asfalt yolda veya offroad'da, ki offroad'da tabii bu ihtiyaç çok daha artıyor. Otomobilin dört tekerinin kontrol edilip güç ve tork miktarının, fren miktarının ölçülmesi, sürücüye destek olacak şekilde ayarlanması otomobilin çıtasını çok farklı bir yere götürüyor. Tabii ki güç olarak dört tane elektrik motoru, arabanın kodu zaten beş yüz seksen, toplamda beş yüz seksen beygirlik potansiyel güce sahip. bin yüz altmış dört Newton metrede yine dört motorun yarattığı potansiyel bir tork bileşeni var. Bunu söylüyorum hem hani performans açısından hem de offroad'da defalarca sizlerle bu tip programlar yaptık. Torkun ne kadar önemli olduğunu belirtmek açısından. İki kutu tasarımı, ön tarafta küçük bir kutu, arka tarafta büyük bir kutu. Yani bu çok klasik bir tasarım yaklaşımı. Ee, gerçekten de bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri Mercedes bu otomobilde bunu koruyor. Bu da önemli. dört metre altmış iki santimetre otomobilin uzunluğu. yirmi santimetreye yakın içten yanmalı modelden daha kısa olduğunu görüyoruz. Genişliği bir metre doksan üç santimetre aynalar hariç. Yüksekliği ise bir metre doksan dokuz santimetre, yani yaklaşık iki metrelik bir yüksekliğe sahip. Ön kaputun mesela elektrikli modelde normal içten yanmalılara göre biraz daha eğimli hale geldiğini görüyoruz. Kaputun üzerindeki sağdaki ve soldaki çizgilerin daha derin hale geldiğini görüyoruz ve klasik yaklaşımı tam yerine oturtan çamurlukların ayrı olması, sağda solda çok karakteristik bir konuda farların yuvarlak olması. Yalnız aradaki ızgaraya dikkat edin, artık eskisi kadar kapasiteli bir ızgaradan bahsetmiyoruz. Dört tane yatay hava girişi var. Ortada da Mercedes amblemi var. Bunlar elektrikli otomobilin farklılığını gösteriyor. Yine aşağı kısımda özellikle hava girişini sağlayan, aynı içten yanmalı modelde olduğu gibi hava girişlerinin olduğunu görüyoruz. Dik bir ön camdan bahsediyoruz. Mesela oluşabilecek rüzgar seslerini daha azaltmak için yukarıya da bir E, havayı bölecek bir spoiler koyulmuş. Bazı aerodinamiği iyileştirici konular aklımdan geçiyor, görüyorum. Mesela bir tanesi arka çamurluğun hemen üzerindeki hava akışını rahatlatacak olan e, kısımlar. Offroad özelliği olduğu için otomobilin altı boydan boya çok profesyonel ve çok teknolojik bir şekilde kapatılmış. Tabii otomobilin korunmasının dışında aerodinamisine de destek oluyor. Aks mesafesi iki metre altmış sekiz santimetre. Aks mesafesi de içten yanmalı modelle birebir aynı. Offroad bir otomobil olduğu için ön tarafta otuz üç derecelik bir yaklaşma açısı var. Arka tarafta otuz bir derecelik bir uzaklaşma açısı var. yirmi bir dereceye yakın, yanlış hatırlamıyorsam yirmi nokta yedi derecelik de bir ara açıya sahip. Ayrıca elektrikli olmasının bir avantajı da su geçme derinliği seksen beş santimetreye çıkıyor. Yanal eğimlerde de otuz beş dereceye kadar hareket edebiliyor. Biliyorsunuz G serisi ve çok iddialı S U V araçlar, yani gerçek offroad yapan araçlarda şasi ayrıdır. Motor, aktarma organları, süspansiyon, bütün yürüyen aksam şasinin üstündedir. Üzerine bu görmüş olduğunuz yolcu kabini gelinir, cıvatayla monte edilir. İşte G serisi de, kabaca söylüyorum bunu tabii, aynen bu mantıkta bir otomobildi. O mantığı devam ediyor. Yine bir şasi var. Şasinin üzerinde elektrik motorları var. Söylediğimiz gibi her tekere ayrı bir elektrik motoru var. Yani otomobilde dört tane elektrik motoru var. Bunlar şasinin üzerine montajlı. Elektrik motorlarının üzerinde iki hızlı vites kutusu demeyelim ona, transmisyon diyelim. İki oranlı transmisyon var. Bunun nedeni de bir normal kullanımdaki tork seviyesini uygulamak tekerlere, bir de yol dışında çok yüksek tork gerektiği zaman ikinci bir daha kısa bir oranla tekerlerdeki tork miktarını arttırmak. Yani bir önceki otomobilden çok farklı. Hatırlatayım, diklemesine bir içten yanmalı motor vardı. Arkasında vites kutusu vardı. Arkasında orta diferansiyel vardı. Orta diferansiyelden hem öne hem arkaya çıkış vardı ve bu diferansiyeller kilitli diferansiyellerdi. Bakın onu şimdi unutuyoruz. Yani hakikaten değişimi çok iyi anlatan bir örnek. Yeni E Q G elektrikli G serisi. Şimdi dört tekerde ayrı elektrik motoru var.
Vites kutusu yok ama iki hızlı transmisyonlar var hemen motorlarla beraber ve bunlar şasiye bağlı, akslarla beraber tekerlere ulaşıyorlar. Şasi dört milimetre çelikten yapılmış, son derece rigid ve geliştirilmiş, yani günümüz teknolojisine sahip olan bir şasi. Elektrikli otomobilde bence en önemli parça bataryadır. yüz on altı kilowatt saatlik batarya şasiyle entegre edilmiş otomobilin altında. Ağırlık merkezinin bu ağırlıkta bataryayla yere yakın olması otomobile dinamik açıdan çok şey kazandırıyor diyebiliriz. Ön tarafta çift salıncaklı bildiğimiz süspansiyon sistemi var. Arka tarafta yine offroad özelliklerinden feragat etmemek için blok şeklinde bir aks var. Ee, dediğim gibi motorlar da e, şasinin üzerinde ve tekerleklere akslarla bağlı. G serisini tanıyanlar, içten yanmalı modelini tanıyanlar bilirler. Önde üç tane düğme vardır. Ön diferansiyel, orta diferansiyel, arka diferansiyel. Ee, kullanım yerine göre bunların kilitlerini uygulamak ve otomobili çok kabiliyetli bir hale getirmek mümkündür yol dışı kullanımda. Burada mesela hiç on, öyle bir şeyden bahsetmedik. Yani bir diferansiyel, diferansiyel kilidi konsepti yok. İşte bunu nasıl sağlıyor? Yol dışında bu kritik durumlarda öyle bir tork dağılımı yaratıyor ki, yani iki teker birbirine göre relatif olarak farklı dönüş gösteriyorsa hemen tutunan tekerin torkunu arttırarak adeta hatasız, yani optimum düzeyde bir kilit hissi verecek şekilde. Çünkü biraz önce konuştuğumuz sistem mekanikti. Burada tamamen elektrik motoru ve elektronik kontrolüyle ilgili konuşuyoruz. Kilit etkisini yaratacak şekilde bir tork uygulaması yapıyor. Zaten otomobili kullandığınız zeminle tekerlerin ilişkisi devamlı ölçülüyor ve ona göre ideal tork uygulaması gerçekleştiriyor. Yoldaki kullanım üç moda toplanmış. Konforla başlıyor otomobil. İsterseniz spora geçiyorsunuz veya kişiselleştirme modu var. Parametreleri istediğiniz gibi kendi kullanımıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Tabii motor gücü, torku, direksiyon e, tepkisi, bunların hepsi seçtiğiniz moda göre Ciddi bir şekilde fark ediyor. Onu söylemem lazım. Ayrıca yol dışı modları var. İki tane önemli. Bir tanesi off-road, yani normalde trail adını veriyor Mercedes buna modu. Bir de rock modu, yani kaya modu. Özellikle arasında çok büyük seviye farkı olan parkurlarda seçmeniz gereken mod rock modu. Normal otomobillerde vites dişli oranını çok büyüterek torku çok arttırdığımız seviye. Low range tabii ki içeride düğmeyle ayarlanabiliyor. Her bir elektrik motorunda iki hızlı transmisyon var. Çok küçük torku arttıran transmisyonlar var her birinde. İşte burada tork arttırılarak low range modu uygulanıyor. Hatta modlardan kaya modu, yani böyle kayalık alanda hareket etmek için çok yüksek tork gerekiyor. Orada iki katına çıkarıyor elektrik motorunun verdiği e, torku. Yani iki kat arttıracak şekilde low range'de de bağlamak mümkün. Bu da otomobilin hareketini özellikle zor noktalarda çok daha rahat hale getiriyor. Mercedes G serisi elektriklinin, E Q G'nin e, çok ilginç bir dönme metodu var. Buna G-turn diyorlar. Olduğu yerde dönebiliyor. Tabii bunu yapmasının en önemli nedeni de onu zaten söylemeye çalışıyorum. Her bir tekerde ayrı elektrik motorunun olması ve bunların çok ciddi bir şekilde her an kontrol edilmesi ve çok farklı şekillerde kullanılabilmesi. Mesela sağa çevireceğiz değil mi? Sol taraftaki tekerler ileriye, sağ taraftaki tekerler geriye dönüyor ve iki tur bu şekilde çevirebiliyorsunuz. Tabii bu şov amaçlı değil, offroad'da e, ters bir durumda kaldığınızda, dönemeyeceğiniz bir pozisyonda kaldığınızda otomobili olduğu yerde çevirmek için fevkalade önemli. Bir de yine G-Steering diye bir olay var. Yeni elektrikli G serisinde. O da yine otomobili doğrultamayacağınız bir yerde kaldığınızda yine otomobilin kısmen olduğu yerde çok daha küçük bir dönüş çapıyla hareket etmesini sağlıyor. Bunlar gerçekten de offroad kullanımı için fevkalade önemli özellikler. Sürünme fonksiyonu denen bir konu vardır offroad araçlarda. Bu da fevkalade önemli bir şey. Çok kaygan inişte veya çıkışta siz sadece direksiyonu yönlendiriyorsunuz. Gazı ve freni tamamen kendisi ayarlıyor. Tabii bu otomobilde de crawl dediğimiz, yani uluslararası ismi crawl, sürünme e, sistemi mevcut. En son söyleyeceğim konulardan bir tanesi yüzde yüz elektrikli bir otomobil ama çalıştırdığınızda G serisinin V sekiz turbo motoru vardır. Onun sesiyle başlıyor ve öyle devam ediyor. Bu da tabii çok hoş bir duygu veriyor. Çok güzel bir motor sesi adapte etmişler elektrikli G serisine.
Programımızın artık sonuna yaklaşmış bulunuyoruz ama yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Mercedes-Benz Türkiye Otomobil Grup Başkanı Sayın Şükrü Bekdikhan'la beraberiz. Şükrü Bey merhabalar.
Merhabalar Saffet Bey.
Ne güzel sizi yeni e, görmek, burada otomobil konuşmak.
Teşekkür ediyorum.
Şükrü Bey, biz otomobili kullandık. Mühendislik hayatımda bizi en çok etkileyen ürünlerden bir tanesi. Yapısal özelliklerini kastediyorum. Her tekere ayrı elektrik motoru, ayrıca bunların tork yükselticileri e, ve otomobilin bu her tekeri ayrı ayrı kontrol etmesiyle ortaya çıkan müthiş özellikle yol dışı performansı. Bunları konuştuk. İsterseniz sizden de devam ederiz ama benim sormak istediğim müthiş bir elektrikli otomobil ve arazi özelliği çok gelişmiş bir elektrikli otomobil. Mercedes neler yapıyor? Yani elektrifikasyon konusunda son durumu nedir?
Saffet Bey, G serisini beğenmenize ben de çok sevindim.
Sağ olun.
Çok etkileyici bir otomobil.
Gerçekten öyle.
İkonik tasarımıyla kırk beş yıldır otomotiv dünyasına özellikle arazi araçlarında yön veriyor. Ve yeni donanımlarıyla da gerçekten çok etkileyici.
Evet.
Siz de deneyimlediniz. Tahmin ediyorum ki G-Turn, G-Steering ve G-Roar özellikleri eminim sizi de etkilemiştir diye söylemek istiyorum.
Gerçekten, gerçekten Şükrü Bey çok etkiledi ama tabii bu yapısal değişikliklerin sonucu her tekeri e, o anki durumuna göre ayrı ayrı elektrik motorlarıyla, yani her birini birbirinden ayırmak çok ilginç söylediğiniz sonuçları ortaya çıkarttı.
Kesinlikle G serisinin elektriklenmesi de bizim elektrikli stratejimizin bir parçası. Sizin de bildiğiniz gibi biz iki bin otuz dokuz yılında tüm ürünlerimizle ve tüm yaptığımız modellerle artık karbon nötr bir dünyaya ilerlemeye gayret ediyoruz. Üretimden tasarıma ve kullandığımız enerjiden dizayna kadar her yerde karbon ayak izimizi sıfıra indirmeyi hedefliyoruz.
Çok önemli bir.
G serisi de bu adımlardan en önemlilerinden birini oluşturuyor. Bu segmentte, bu hacimde, bu teknolojik altyapıda da karbon izimizi azaltmak için gayret gösteriyoruz. Mümkün olan tüm ülkelerde iki bin otuz dokuz yılına kadar karbon izimizi sıfıra düşüreceğimizi de taahhüt ediyoruz.
on beş sene içinde demek ki Mercedes çok farklı, karbon açısından, karbon salınımı açısından çok farklı bir noktaya gelecek.
Çok doğru söylüyorsunuz. iki bin otuz yılında mümkün olan tüm modellerimizi elektrikli hale getirmiş olacağız. Ve iki bin otuz dokuzda da deminki söylediğim gibi karbon ayak izimizi sıfıra indireceğiz hedefiyle hiç durmadan ilerlemeye devam ediyoruz.
Vallahi çok merak ediyorduk, öğrendik. Çok çok teşekkür ediyoruz size.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Beraber kapatalım programı.
Tabii ki.
Efendim, bugünkü programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Mercedes merkezinden hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.